Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pro hesabımdayım. Ee, serinin yirmi birinci bölümündeyiz. Bugün sizlerle yirmi dört bin olacağız. Birazcık yayında kastım, birazcık yayın dışı kastım. Ee, dün gece yayındaydım. Şu an bugün ayın ikisi, gece iki gibi yayındaydım. Ultra Chaos hediyesi açtım. Şuradaki hediyeleri biliyorsunuz zaten. Ee, buradakinden iki tane karakter çıkardık. Ben kaydını falan eğer bulursam bir köşeye falan koyarım. İki tane karakter çıkardık. Willow çıktı. Ee, bir de neydi? Lou çıktı. Willow'u birazcık kastım. Bir seviye kaç kupaya kadar getirmişim? Bakayım şöyle. Ee, iki yüz otuz altı kupaya kadar çıkarmışım. Onun dışında başka ne çıktı? Frank'e Buffy çıktı. O dört tane Ultra'nın içinden. Belki kaydını bulamam. O yüzden söylüyorum. Bir de Gus'a Hypercharge çıktı. Ee, onun dışında hesabımızın son hali böyle. Bu arada ben yayında bir tık gaza geldim gençler. Yani normalde video konusunu bir tık yayında yaptım. Normalde biliyorsunuz ben normalde yayınlarda değil de videoda falan maxlarım, bir karakter level atarım. Yayında oynamadığıma rağmen gittim Penny'yi maxladım güç puanı yettiği gibi. Birazcık chat'in gazına geldim. O boş oldu. Ee, bu arada kayıtlarda falan da star hediyesi varmış. Maç sonu bunlara falan hepsini toparlayacağız. Her neyse başlayalım. Yanımda en sevdiğim üç insan var. Zaten fazla böyle ne kadar samimi olsam da insanlara sevmem o kadar insanları. Benden uzak, Allah'a yakın olsunlar. Bu arada Hamza ses de yanımda. Ya sesi çok fazla gelmez yüksek ihtimal. Yapmıştık böyle bir şey bir keresinde birisiyle. Cozurtulu geliyordu sesi. Size gelmez. Ben eğer tabletten WhatsApp'tan konuşsaydım gelirdi yüksek ihtimal ama telefondan konuştuğum için çok uzak gelecek size ve birazcık cozurtulu falan olacak. Çok konuştum. <laughs> Sırf ilk dakika boyunca aralıksız konuştum. Başım döndü ben böyle hızlı ve aralıksız konuşunca. Of. Cidden ciğerlerim mahvoldu. Bir de sigara kullanan birisi değilim. Yani bir yıldır falan bıraktım sigarayı sanırım. Yani ciğerlerim temiz şu anda. O kadar da kötü değil. beş ve beşte oynuyoruz bu arada gençler. Burayı yüksek ihtimal hızlandıracağım. Çünkü matchmaking'de şöyle bir bug var. Eğer yeni bir takım kurarsan ilk maçında ilk maçında bekletiyor seni ve yüksek kupa atıyor. Hamza öyle deme, sus. Tamam, süper. Ruiz geldi. bir x Legend ama bence güvenilir. Şöyle birazcık damage attım. Keşke sen yan hesaptan diyeceğim de yok ya, ana hesaptan gelmen daha güzel aslında. Vazgeçtim. Yan hesaptan şey falan gel diyecektim. Mortis falan gelseydin güzel oynuyorsun. Mortis yapma be. Aha. Keşke sevgiline bu karakteri al- aldırtmasaydın. Hayır. Harbiden dakika bir gol bir. Dur.
Yanımıza Mortis atmazsa şaşarım zaten. Yani kendini çok iyi sanıyorlar. Takımsız Mortis girmek gibi lanet bir şey yok yani, ben bilmiyorum. Of. Baksana antiler bir de bana ya. Oynatmayacaklar beni. Bir maç kaybedersek sıkıntı baya. Tam şöyle. Ya bu ne ya? Bak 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 bir kez, bir kez mermi sıkacaksın lan. Tarete bir kez mermi sıkacaksın. Ya bir kez bir kez ya. Of. Eksi iki. Bakayım. Serili bir karakter girmem lazım. Yoksa ikinci maça düşeceğiz. Ya Emz alabilirim şu anda. Bakayım şöyle gençler, oynayabileceğim hangi karakter olabilir en fazla. Yani bu ikili bir şey. Kim sekiz yüz aldı ya? Of. Ben şu anda bir tek Emz alabilirim. altı yüz. Sen kaç kupa aldın Hamza? Sen sıfır kupa aldın. Onlar düşük çeksin. Poco çekeceğim. Böyle deneyelim bakalım. İnşallah kazanabiliriz bu maçı gençler. Yani çok boştu daha deminki. Ya bize anti gel, bana daha doğrusu anti geldi. Hamza'ya da anti geldi. Mortis çekmiş adam. Takımsız Mortis girmek ne bileyim yani. Mantıksız ya. Aha tamam, bu maçı alabiliriz bence. Aa benim ama Poco'da serim var mıydı? Eyvah eyvah. Tamam da e, çok da dikkat etmedim valla. Pierce çok sağlam karakter cidden. Kullanana çok iyi bir karakter yani, nasıl desem. Bir de son menzilinle sadece mermi tutturursan falan. Yani ölümsüz ediyor seni. Tövbe haşa. Hop. Şöyle can attım. Ah be. Bu beni ne yapıyor? Tamam, hala alabilme şansımız var ama. Ay atamadım lan, topu almamışım pardon. <laughs> Topu aldım sanıyorum. Bugün o kadar çok uykusuz ve kafasızım ki. Uyumam lazım.
Yani şimdi şöyle düşün. Dün gece on birde falan yayın açtım. Şeyde kapattım. üçte kapattım. Bugün de işte bir buçuk iki gibi başladım. Şöyle gireceğim. <laughs> Valla bir buçuk iki gibi başladım. dörtte de kapattım bugün. dört dört on geçi gibi gibi bir şey. Konuşamadım. Öf, ben bu videolarda neden Türkçemi çok bozuyorum ya. Vallahi ama ki nasıl ama. Yuh. Ne oluyor lan? Abi hayır ya, bir dakika. Hayır, izin verme sakın. Aman. Gençler ben buraya şey yapacağım. Gmail'im çalındı galiba. Gmail'ime giriş yapılma uyarısı geldi. Abim ben buraları birazcık sansürlemem lazım. Birkaç şey yapacağım. Neden öyle bir şey oldu? Ben anlamadım ya. İzin vermedim zaten. Girişi direkt bloke etti. Hatta çocuğun hesabını istesem sıfırlayabilirim de. Kim giriş yapmaya çalıştıysa. Neden öyle bir şey oldu acaba? Hadi oğlum sakın iki saniye kala gitmesin. Lütfen. Lütfen, lütfen. Ve süper gençler. Aa, yolumuzun ya bin kupa sonra dörtte birini tamamlayacağız. Az kaldı. Ve süper şekilde yirmi dört bin kupamızı da aldık gençler. Şöyle kalbimi bırakayım buraya. Şöyle profilimi de sesleyelim bakalım. Şimdi açılım zamanı. Ee, bakalım ne kadar şey çıkarabileceğiz. Önce kupa yolundan başlıyoruz her zamanki gibi. Kaos hediyesiyle açıyoruz. İnşallah destansı veya gizemli yazar. Daha da üst- üzeri yazsın ama Süper Ender yazmasın ya. Cidden Süper Ender görmekten bıktım. Bugün çok fazla açtım. Hadi çifte Süper Ender. Destansı ol. Destansı olsaydın keşke ya. Kupa kasıyorum o kadar. Ya hakkını ver bunun ya. Neyse. Şimdi rastgele stratejisi açıyoruz. Ender, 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 Ender. Of. Buradan bin altın, yüz mücevher, yüz güç puanı, bin altın daha, iki yüz de mücevher. Süper abi. Şöyle. <laughs> Harbiden videoda e, Hamza söyler misin şu an kayıtta açılım yapıyor diye cevap veremedi diye. Ember'ı açtık. Güzel gençler. Aa, gençler cidden şu anda hesabım çalınma tehlikesiyle baş başa ama ben videomun keyfindeyim. İnşallah giriş yapamaz. Yani bloke ettim çocuğu bir nevi. Sansürünü falan koyarım da buraya. Yani bilmiyorum, inşallah bir sıkıntı falan yaşamayız bir şekil. Her neyse, kaos hediyesinden başlayalım. Tekrardan. Süper Ender.
Ay hiçbir şey vermiyorsun bana ya. Doğrusu dün o dört x Ultra'yı attıktan sonra <laughs> daha da fazla bir şey verebileceğini zannetmiyorum bu oyunun. Ender verdi. Şuradan da deneyelim şansımızı. Buradan da Ender verdi. Bakalım. Aa, buradan da Ender geldi. Ulan sü- sürekli sürekli Ender veriyorsun. Tamam, şans faktörü birazcık. Aa, burada da kaos hediyesi varmış. Dur bunu açacağım. Bunu hızlı açacağım böyle gençler. Hadi. Lan dört x Süper Ender ya. Ya yazıyor yazıyor. sekiz x Süper Ender falan yazıyor. Hepsinde de yüz altın iki yüz güç puanı falan veriyor. Her neyse gençler. Şimdi son olarak mega kutumuzu açacağız. Hadi bakalım. İnşallah dokuz yazmaz ve üzeri bir şey yazar. İnşallah dokuzun üzerine bir şey yazar. Hadi lütfen lütfen lütfen. Bastım gitti. dokuz yazdı ya. Of. Of of kötü oldu ama bir karakter açtık en azından. Bedava yüz kupa. Orası okey. Şimdi buradan şunları açalım bakalım. Ender, Ender. Yok hepsi Ender. Süper Ender yazmış bir tane. Tamam, o da bir şeydir. Buradan bakalım. Buradan da Ender yazdı. Her şeyimizi açtık gençler, değil mi? Aynen öyle. Bu sezon Brawl Pass açabilir miyim buraya? Allah bilir. Allah kerim yani. Bakalım deneriz şansımızı açabilirsek artık. Her neyse şöyle seviye yapalım. Son olarak bir tane karakterimizi maxlayalım. Aynen maxlayacak kadar yetiyor. Hamza sana sormak istiyorum. Primo mu? Bak karakterlere iyi dikkat et. Primo mu? Barley mi? Ee, bir dakika. Jesse mi? Ondan sonra Gus mı yoksa? Zaten altındakileri birazcık daha sevmiyorum. Böyle birazcık daha enderlikten baktım da. Aynen Gus mantıklıdır hepimiz için. Gus'ı da istiyordum zaten aslında. Aa, şöyle Gus'ımızı maxlayalım bakalım. Support karakterde olduğu için yanımızda tank falan aldığımızda rahat kasarız bunu. Bedava bin kupa. Şöyle bu levelde attık. Hesabımız güzel level e, kasılıyor. Şöyle göstereyim. Hmm, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz tane on bir seviyemiz oldu. seksen tane de karakterimiz oldu. Güzel gençler gayet. Aa, her neyse bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık karışıklık olmuş olabilir. Oraları falan sansürleyeceğim. Şimdi bu videodan direkt e, şeye kayacağım. Benim hesabım neden çalınmaya çalıştı, kim giriş yapmaya çalıştı diye. Allah'a emanetsiniz. Tekrardan sizleri seviyorum. Bay bay.